Victorian evimizin değişimine başladık arkadaşlar. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Banyoyu sökmekle devam ediyoruz.
Dışarı mı çıkacaksın? Dikkat et.
Gördüğünüz gibi eşim burada tuvalet taşını taşıyor ve küveti sökmeye çalışıyoruz. Çok zordu sökmek. Birçok yerden bağlantı kurmuşlar. Aslında küçük odamız önceden banyoymuş. Banyo, e, odayı küçültüp bir oda daha eklemişler ve kiler gibi olan yere de banyo yapmışlar. Banyomuz o yüzden çok küçük. Çok küçük olduğu için de bizi çok uğraştırıyor. Uzun uğraşlar sonunda sökmeyi başardık. Altından neler çıktığını tahmin edebiliyorsunuzdur herhalde. Örümcekler, böcekler, birçok şey burada. O yüzden elimi süremiyorum ve eşime yardımcı olamıyorum.
Dılo dılo yaylalar.
Küveti söktükten sonra su vanalarını kapatmıştık zaten ama yine de bir kontrol ediyoruz. E, suyu kesmiş olmamıza rağmen içinden su akıyor ve o suyu boşaltıyoruz ki daha fazla çürümesin tahtalar. O kadar eski yapılar ki ne? Yani eski borular olduğu için <laughs> burada da eşim başarmanın zaferini gösteriyor. E, tabii ki de bu banyo küvetini atmayacağım. Bahçeye koyup çiçek ekmeyi düşünüyoruz. Tabii ki de. Gördüğünüz gibi eşime çok yardımcı oluyorum. Çok yardımseverimdir. İzlemeyi çok seviyorum. Tabii bundan sonra diyor ki neden bana yardım etmiyorsun? Her şeyi çıkardıktan sonra arkamızı da toparlayıp süpürüp çöpümüzü atıp çıkıyoruz ki işçiler geldiğinde temiz bulsun. Sökme işlemini biz yaptık ama takmayı işçiler yapacak. O kadar bilgi sahibi değiliz daha. Bu kadar yapabildiğimize de şükrediyoruz aslında. Burada işçiler genelde döktükleri malozları kendileri temizleyip çıkıyorlar. Adamlar süpürüyorlar, tertemiz edip çıkıyorlar. Biz de ayıp olmasın diye süpürüp çıktık. Tabii ki de burada ona yardımcı olmadığım için söyleniyor. Ama sorun yok. Sizce bu banyo nasıl olacak? Güzel bir şey çıkacak mı içinden?
Part üçte görüşürüz.